Değerli izleyiciler, Akın Üner YouTube T V kanalında yine bir maç sonrası programında sizlerle birlikteyiz. Samsunspor bugün Akhisarspor'la karşılaştı ve bir sıfır sahadan galip geldi. Hocam, Mehmet Hocam karşımızda. Mehmet Yılmaz, Kırmızı Beyaz Siyah Samsunspor kitabının yazarı, spor yorumcusu değil, Samsunspor yorumcusu <laughs> benim nazarımda. <laughs> Sevgili Mehmet Hocam karşımda. Mehmet Hocam, ne var ne yok, İstanbul'da havalar nasıl?
Havalar yani Samsun'un havası nasılsa bizde öyle. Biz Samsun'daki hava durumuna bakarak yaşıyoruz burada.
Mutedil.
Ee, ki benzeşiyor hava durumu ama manevi havası da gayet iyi.
<laughs>
Galibiyetten dolayı mutluyuz. Keyifler yerinde.
Yani üç puandan dolayı mutluyuz ama oynanan oyun iki haftadır son dakikada kurtulan şeyler, puanlar, bilmiyorum, endişeyle izlediğimiz dakikalar oldu. Nasıl değerlendirdin karşılaşmayı?
Evet. Yani şimdi Ertuğrul Hoca hafta içi basın toplantısında içeride beş dışarıda üç atamayız. Böyle bir şey yok dedi. Öyle, gerçekten de öyle. Bugün genel bir değerlendirme yaparsak ilk otuz dakika hiç alışkın olmadığımız bir tablo vardı. Top genellikle rakipteydi. Oyunu onlar yönlendirdiler. Ee, çok iyi oynayamadık yani ilk otuz dakika itibariyle. Hatta maç sonunda yüzde elli elli civarındaydı toplu oynama süresi ki biz onu ikinci yarıda dengeledik. Bayağı gerideydi yani. Ve bizim pek alışık olduğumuz bir tablo değildi. E, iki şey etkili oldu bence. Akhisar'ın on biri iyi bir on bir lig için böyle sert, zorlu bir on bir ama kulübesi zayıftı. Bu bizim için bir avantaja dönüştü. Yoruldular, e, performansları düştü. İkincisi ise e, futbol biraz da böyle bir şey. E, yani şans, elinizde olmayan bir gelişme sizi olumlu ya da olumsuz etkileyebiliyor. İşte o da nedir? E, Gökhan Alsan'ın sakatlanması ve yerine İlyas Kubilay Yavuz'un girmesi bir anda maçın gidişatını değiştirdi.
Evet, doğru, doğru. Ee, şeyi, koronavirüs vakaları da tabii olumsuz etkiledi takımı. Hem moral olarak kötü etkiledi hem de oyun planı olarak kötü etkiledi.
E tabii. Tabii tabii tabii.
Ee, bana sorarsan şeyi,
Kesinlikle. Yani e,
bana sorarsan şeyi çok aradık biz.
yani e, dört koronalı oyuncu, Caner'i saymazsak artık o iyileşti. Dördünün üçü banko on bir oyuncusuydu Ertuğrul Hoca'nın. Etkili elbette.
Evet, Burak Çalık'ı çok arıyoruz. Ee, geçen hafta da öyleydi.
Kesinlikle.
Yani Nadir gerçi bu hafta bu hafta Pluma'nın yerine sonradan oyuna giren Nadir'i nasıl buldun?
Kesinlikle. Doğru.
Bir şeyler sağlar mı? Katkı sağlar mı? Ne dersin?
Yani Pluma'nın yerine, Pluma'nın yerine abi sen ya da ben de girsek herhalde olumlu <laughs> bulunurdu. Yani ya çok etkisiz ya. Hani
Yani Sanki böyle orta sahadaki bir bek gibi.
Yani bizim, ya bu, bu olmamalı.
Evet, yani bir yabancı oyuncudan fazlasını bekliyorsunuz değil mi?
Ya bu olmamalı.
Ee, şeyi nasıl?
Evet, evet. Çünkü ekstrası olması lazım ve yani eğer bu performansla devam ederse muhtemelen devre arası gönderilir. Yani bu şekilde devam ederse.
Evet, hiçbir katkısı yoktu. Şeyi e, ama Savicevic'i aradık sanki değil mi? Yani oyun kuran bir adam, orta sahada top çeviren biri e, olsa iyiydi yani.
Biraz tabii aradık ya o tarz, ya şöyle bir de Oğuz mesela geçen haftaki performansıyla alakası yoktu. Yani bugün çok verimli oynayamadı. E, dolayısıyla e, özellikle ilk otuz dakika içerisinde orta üçlü burada dahil buna e, etkisizdi. Oyun kuramadık, kanatları besleyemedik. E, fakat sonrasında İlyas Yavuz'un oyuna girmesi, hatta e, mücadele gücü anlamında şunu söyleyeyim. Sonradan oyuna giren Ercan bile o kadar faydalı oldu ki defansif anlamda özellikle. Yani e, Gökhan Alsan muhtemelen artık bir sakatlığı da mı vardı bilmiyorum ama formsuzdu. E, Oğuz da düşük performansla oynadı. Bu bizi olumsuz etkilemişti. E, ama dediğim gibi yani ikinci devre toparladık. O son dakikalardaki suni baskı haricinde de çok endişe verecek bir durum yaşamadık. E, bir sıfır, üç puanı getiren bir skor neticede e, olumlu bu anlamda bakmak lazım ama e, tabii şey değil.
Neticede evet.
Tam böyle e, beklenti yüksek tutuldu. E, vura kıra gideme, gidemiyoruz. Gidemeyiz de yani öyle bir lig değil zaten burası. Yeter ki kazanalım. Önemli olan o.
Ya zaten yarım sıfır olsun bizim olsun öyle bir e, gidiyoruz artık da.
Evet. Evet.
E, tabii gönül farklı e, şeyler arıyor. Yani beklentiyi biraz yüksek tuttuk tabii galiba sezon başı. Dört maçta sekiz puan yaptık.
Evet.
E, fena da değil aslında değil mi? Yani dört maçta sekiz puan hedefler doğrultusunda.
Fena değil. İstanbulspor, İstanbulspor'u yen, yenersek on bir yaparız. Onu da altımıza almış oluruz. Fena değil. Bir de şu yanıltıyor bizi. Ee, sen şimdi tarihçi yönün de var abi. Yani tarih her zaman e, tatlı geliyor insanlara. Yani hep kahramanlık öyküsüymüş gibi. Biz de eski maçları, şampiyon olduğumuz sezonları düşününce sanki hiç sıkıntı çekmemişiz. Hep böyle vurmuşuz, kırmışız, devirmişiz ama öyle olmuyor. Yani çok zorlanıyoruz. Zaman zaman işte direkten dönüyoruz, sıkıntılar yaşıyoruz. Sonuçta şampiyon oluyorsun.
Tabii.
Ee, burada öyle bir gidişat olabilir. Öyle bir gidişat olabilir.
Peki ilk on birde olmayan oyuncuların yerine e, işte Kubilay sonradan mesela dediğin gibi girdi ve e, iyi değerlendirdi şeyi, e, fırsatı. Hem gol attı hem de e, oyuna katkı sağladı.
Evet.
Guido vardı. İlk on bir oyuncusu olmadığı halde bugün sahadaydı. Başka kim vardı? İşte Veli, Veli vardı defansta.
Forma giyen, evet.
E, bu arkadaşların evet pek de aratmadı, doğru.
Veli. Veli iyiydi. Veli Boli'yi aratmadı.
Gerçi çok da zorlamadı e, Akhisar forveti ama e, Veli de e, hata yapmadı.
Evet. Ama o e, İrfan İrfan Haçici falan gayet iyi tuttu. Veli çok çok iyi oynadı bence bugün.
Evet.
Çok iyi oynadı.
Evet, hiç arattırmadı şeyi.
E, o anlamda iyiydi. Caner Tabii Teslim mi, Erhan'ın gibi bu ikilemi yaşıyorduk ama Caner gerçekten e, tecrübeli ve e, faydalı bir oyuncu. E, yani bu anlamda iyiydi. Tomane gol atamadı ama çok duvar oldu, çok faul kazandırdı. E, son dakikalarda artık iyice yoruldu tabii, mücadele etti. E, yani genel anlamda bu şekilde hem bireysel de değerlendirmiş olabiliriz oyuncuları.
Röveşata da attı az daha.
<laughs> Evet, yani güzel estetik bir vuruştu. E şimdi milli maç arası var.
Evet.
E, bize yarayacaktır diye genelde böyle söylenir zaten. Oh, ara bize yarar der herkes ama bu yarayabilir. Hem işte Covid on dokuz vakalarından dolayı biraz daha rahatlamış olabiliriz.
Doğru.
İnşallah futbolcular dikkatler, daha dikkatli olurlar.
Çok önemli, çok önemli.
E, çünkü artık bu işin şakası yok. E tabii bir de yani şey değil. E, bireysel olarak bir şirkette çalışsa en fazla patronuyla ilgili departmanı ilgilendirir ama burada onun e, bir dikkatsizliği e, bütün hem takım arkadaşlarını hem de hepimizi, yani taraftarları da camiayı, her şeyi etkiliyor. O nedenle birkaç kere dikkatli olmaları gerekir.
Milli maç sonrasına baktığımızda bizim tabii İstanbulspor gibi hani iyi, lige iyi başlayan bir başka takımla oynayacağız. Ee, şeyde iki kuvvetli rakibimiz Altay ve Adana Demirspor da birbiriyle oynuyor. Yani beşinci hafta biraz böyle bu anlamda enteresan bir hafta olacak.
Evet. Evet. İşte iyi değerlendirmemiz lazım. İstanbulspor'u yenersek ki yeneriz diye ümit ediyorum. E, olacaktır. E, yani şu an için bence planladığı gibi gidiyor teknik heyetin. Belki bir Bandırma'dan artı iki olsaydı çok iyi olurdu diye düşünüyorlardır ama genel toplamda e, fena bir tablo olmadığını düşünüyorlar bence. E, kazanma kültürü iyi takımın. İşte gol yememesi iyi. Tabii Kerem Can'ın o son dakikada çıkardığı pozisyon falan ama bunlar futbolun içinde olan şeyler yani.
Hiç sorma.
Güzel güzel hamleler. E, milli maç arası bize yarayacaktır.
Keremcan atom karınca gibi.
Bugün de iyiydi, evet.
Evet, yani transferler içerisinde en iyisi belki de şu ana kadar.
Yani e,
En faydalısı diyelim yani.
ya acaba işte ligi bilen oyuncu, ligin oyuncusu, ne vereceğini bildiğimiz bir oyuncu, çok üst düzey değil ama biliyorsunuz yani bu, bu mu etkili oldu diye de düşünmeden edemiyor insan.
Evet.
Yani özellikle yabancılar konusunda eleştiriler var.
Diğerleri alışacak daha.
Tabii yabancı oyuncular konusunda eleştiriler var. E, haksız da değil yani bu eleştirilerin önemli bir kısmı. E, yani onların düzelme, şimdi Gyasi veya işte Casi neyse yani ha iyileş, daha iyileşeceklerken Covid on dokuz oldu. Hiç daha göremedik yani. Belki çok faydalı olacak ama e, dört hafta geçti. Yani e, bu, bunları da düşünmek gerekiyor tabii. Fakat e, gidişat iyi yani. Bence mutlu olmak e, zorundayız. Umutlu olalım. E, Gidiş, şampiyonluk şeyi var, hikayesinin başlangıcı var yani. Ben öyle görüyorum.
Top bizi sevdi. Şimdi e, yani eksiklere rağmen top bizi sevdi.
Eksiklere rağmen.
Bugün koronavirüsten dolayı işte Ertuğrul Sağlam'ın e, takımın başında e, kenarda olmamasından dolayı falan bayağı endişeliydik ama e, yani kötü de sayılabilecek bir oyundan sonra yine de kazanmasını bilmek ve işte bir sıfırla üç puan almak tabii bence bence şampiyonluk için önemli.
Evet. İşte bu önemli olan bu. Yani geçmişte geçmişte zayıf takımlarımız varken e, ya çok iyi oynadık falan diyorduk. E işte berabere bitti veya ya yenildik. Şimdi öyle bir şey yok. Yani kazanabiliyoruz.
Adana Demirspor işte Boluspor'la geçen hafta Adana Demirspor geçen hafta Boluspor'la berabere kaldı işte.
Bunlar bunlar güzel şeyler.
Boluspor'un eti ne budu ne yani puan kaybetti. Biz hiç değilse kaybettiğimiz puanlar hani e, deplasmanda e, olası sonuçlardı.
Evet.
Yani böyle şaşırtıcı olmayan sonuçlardı.
Evet. Evet.
E, ama gene de geçen hafta Bandırma'da son dakikada, bu hafta işte on dokuz Mayıs stadında son dakikada o golleri yeseydik şimdi herhalde üç puanımız eksik olacaktı.
Makul kayıplar. Doğru. Doğru.
Daha e, endişeli olabilirdik.
E tabii.
E, yani lafı toparlamak gerekirse şu ana kadar biraz formamızın e, ağırlığı, yani forma formanın ağırlığı, e, işte biraz da topun bizi.
Tabii. Ağırlığıyla. E, kadromuz da iyi. Yani çok sadece forma ağırlığıyla olmadığını biz son on beş yılda gördük. Yani kadronun da iyi olması lazım. Bir takım kimliğimiz var. Yani öyle ya da böyle e, iş çözebiliyoruz.
Evet.
İşte bugün mesela İlyas Kubilay Yavuz hiç hesapta yoktu. Ama e, işi bitirdi yani. Günün kahramanı oldu. Bu gibi oyuncularımız var. O yüzden e, toparlamak adına da e, söyleyeyim. Yani e, hal ve gidişatımız eksiklere rağmen e, iyi. E, yani hedeften şaşma olacaktır. Böyle düşünüyorum. Bu arada e, Atatürklü formumuz da geldi. <laughs> E, ikinci parti İstanbul'a sonunda ulaştı. Yaklaşık üç hafta sonunda. Biz de burada, e, burada giyiyoruz. İnsanların da tabii ilgisini çekiyor. Sempati topluyor genellikle.
Çok güzel.
E, bu anlamda da başarılı bir çalışmaydı.
Ben, bende de şey problemi var.
Güzel oldu bu forma.
Evi stüdyo olarak kullanınca son dakikada formanın üzerinde bir şey damladı. <laughs> Ben de buldum bir kırmızı beyaz tişört. <laughs> Onu geçirdim. <laughs> Ee, inşallah e, ya bizim rengimiz, evet.
Kırmızı beyaz bizim rengimiz abi, sorun yok.
Ee, Mehmet Hocam ben çok teşekkür ediyorum. İnşallah daha farklı galibiyetler alırız diyoruz ama üç puan gene iyidir.
Ben teşekkür ederim.
Yarım sıfır da olsa üç puan her zaman iyidir. Bugün Akhisarspor'dan gerekli üç puanı aldık.
Evet, evet, evet.
Ee, ben İstanbul'a size selamlar gönderiyorum. İstanbul'daki hemşerilerimize. Size teşekkür ediyorum. Bizi aydınlattınız değerli görüşlerinizle.
Estağfurullah.
Ee, söyleyeceğim bir şey var mı hocam? Ondan sonra kapatacağım çünkü.
Ben de, ben de o zaman şöyle söyleyeyim. Akın Üner YouTube kanalına abone olmayı unutmayınız. Bu sefer ben söyleyeyim bunu, böyle kapatalım.
Ha, lafı çaldım ben. <laughs> Lafı benden çaldım. Bak bu sefer ben söylemiyorum. Geçen Feyza söyledi. Şimdi de Mehmet Hoca söylüyor. Değerli izleyiciler, Akın Üner YouTube T V kanalı Siz izledikçe güzel, e, siz abone oldukça güzel. Samsunspor kazandıkça güzel, e, kaybettikçe de çirkin değil ama kazanınca daha güzel. E, bugün üç puan aldık, sevinçliyiz. İnşallah İstanbulspor karşılaşması, milli maç dönüşü Samsun'da oynanacak. O karşılaşma öncesi yine, yine Mehmet Hoca'yla e, belki bir maç öncesi bu defa yaparız. E, çünkü özleyeceğiz seni <laughs> arada. E, görüşmek üzere diyorum.
Evet.
E, buradan e, tüm izleyicilerimizi e, sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.